Merhaba arkadaşlar. Bugün Nezih ve İbrahim'le birlikte tribün inşaatına devam ediyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
O zaman ne yapıyoruz beyler? Bugünkü işimizi bir kontrol edelim. Bugünkü işimiz geçen bölüm Eren ve Nezih ile birlikte malzeme teslimatı yapmıştık. Makineleri getirmiştik buraya, inşaat makinelerini. Üst toprağın yüzde ellisini anca bitirebilmiştik, kaldırabilmiştik. Şimdiki amacımız bu yüzde elliyi yüzde yüz yapıp bu bölümü tamamlamak beyler. O zaman ne yapalım? Makinelere atlayalım beyler, işe koyulalım.
Haydi kolay gelsin.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Saatimizi sabah alayım ya. Hazır şey yapmışken.
Evet, sabahtan olsun evet.
Sabah alayım başlamadan işe. Akşam akşam çalışmayalım. Evet. İbrahim, biz ne tarafa doğru yaptık biliyor musun? Kamyonun olduğu tarafa doğru yaptık. Gerçi zaten şeyi kontrol edince göreceksin neresi kırmızı neresi yeşil. Senin gittiğin yöne doğru gideceğiz. Asıl yüzde elli o tarafta. Yani bu o tarafa doğru gitmemiz gerekiyor buradan.
Ha, öyle mi?
Aha.
Ha.
Şu olduğum yerden o tarafa doğru. Sen de kamyonu karşı tarafa alabilirsin istersen Nezih.
Ama burası çok büyük zaten. Yani şu anda bizim, ar- bizim arkamızda da şey var.
Burayı boşaltayım.
E, İlhan abi.
Var mı kırmızılık?
Arkası da şey kırmızı. Kırmızı orası da kırmızı.
Bir bakayım bir. Daha bitmemiş mi orada? Bir saniye.
Dün aslında Eren'in yaptığı gibi sizden sonra arkanızdan doğrusu ben bununla bir
Evet. Tamam, sen de aynen aynen. Doğru İbrahim. Bu taraf kırmızı, diğer taraf yeşil de bizim olduğumuz taraf kırmızı. Dönelim tam arkamıza. O tarafı biraz daha götürelim. Tam olduğumuz yerde dönelim. Buradan o tarafa doğru gidelim. Sen de dediğin gibi şey yapabilirsin Nezih. Aynen dün Eren'in yaptığı gibi. O bayağı götürüyordu.
Evet.
Bir kişi daha olsa şey aldıracaktım. Buldozer aldırıp buldozerle geçirecektim buradan da. Dördüncü arkadaşı bulamadık. Eren de müsait değildi.
Bizim Enes'e sorsam mı abi?
Enes vallahi varsa arkadaş gelsin. Katılabilir.
Şimdi ona.
Aslında şu birikmiş toprağı da bir oradan alsan iyi olur ha Nezi. Çıkmışken. En azından önümüz temizlenir. Yine yığ-, yığmaya devam ederiz oraya.
Tamam.
Toprağı rahat diyoruz. Beyler Farming Simulator'a da az kaldı.
Evet, Salı günü.
Birkaç gün. Salı günü yükleyelim de bir giriş yapalım ya.
Ya ben o oyunu satın almadım. Umarım Xbox,
Daha oynayabiliyorsundur inşallah.
evet, Xbox'a geli- geliyordur. Yoksa ben katılmayacağım size. <clears throat>
Deniz abi sende PlayStation var, bilgisayardan mı oynuyorsun?
Bilgisayar.
Epic Games'te e, şu anda beş yüz elli T L.
Sadece oyun mu yoksa sene bir?
Sadece oyun. Yok, sadece oyun.
Yani sene bir daha pahalıdır.
Ya bende şey var. E, aylık üyelik Xbox.
Ha,
İstediğimi oynuyorum diyor.
Bütün oyunları ben oradan oynuyorum. Eğer oraya gelirse satın almama gerek yok. Ben asıl Flight Simulator'ı bekliyorum sabırsızlıkla.
Xbox'a gelecek.
Bu ayın on dokuzunda geliyor.
O da o da Farming'den bir hafta sonra.
Evet, o da on dokuz Kasım'da.
Evet.
Ondaki geliştirmeler nasıl? Daha gerçekçi, daha şey mi olacak acaba?
Vallahi çok net böyle bir şey yazmıyor forumlarda. Ben özellikle fotogrametri konusunda takılmış durumdayım. Ee, Türkiye'de çok fazla böyle detaylı fotogrametri işlememişler. Sadece işte Ankara, İstanbul, hatta orada bile birçok yerde eksikler var.
Hı hı.
Ee, ve benim anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla görüntü veri tabanı Türkiye'nin geneli için konuşuyorum, iki bin yedi yılından kalma.
iki bin yedi. Çok eski ya.
Evet, bazı yerler iki bin yedi. En yeni olan yerler iki bin on beş on altı yıllarına ait. E şimdi baktığında çok da böyle güncel bir şey oluşturmuyor, veri oluşturmuyor orada.
Hmm, evet.
Ben daha çok helikopterle uçmayı tercih ediyorum. Helikopteri çok seviyorum. Orada da böyle biraz daha alçak irtifadan şehirleri izleyerek yolculuk yapmak çok hoşuma gidiyor. O noktada işte fotogrametri biraz böyle can sıkıcı oluyor.
Hmm,
Eski olması.
evet.
<clears throat>
Bir nevi zaman yolculuğu yapmış oluyorsun geçmişe.
Ya orası öyle de onun da kendi avantajları var dediğin gibi.
<laughs> Biraz da dışarıdan oynayalım.
Allah. Önden çekiyordum kamerayı. Görmeden direkt girdik İbrahim'e.
Yandan yapınca tut- şey topluyor yine biraz abi. Sürekli düz yapınca şey oluyor herhalde.
Farklı açılardan geçmek lazım diyor.
Hı.
<clears throat> Ben kamyonu diğer tarafa alıyorum ben.
Tamamdır.
Burası tamamlandı.
Biz de zaten bu tarafa başladık. Evet, işimizin, bugünkü işimizin yarısını tamamlamışız bile.
Evet.
Senin makine daha rahat gidiyor ha İbrahim.
Hı, daha güçlü.
Daha güçlü.
Caterpillar. İnşaat makinesi deyince akla gelen ilk marka.
Aynen. Arkadaşlar reklam yok bu arada hiçbir videomuzda. yüzde seksen yaptık hemen.
Bugün daha az ilerledik sanki.
Bugün daha hızlı gidiyoruz ya. Baksana öğleye kadar yüzde seksen yaptık. yüzde otuzluk iş bitirdik. Geçen bir de makineleri getirdik ya, ondan uzun sürdü.
Doğru.
Bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Makineleri getirmek, e, malzemeleri getirmek zaman alıyor diye ama arkadaşlar biz gerçekçi olması açısından araçları şeyleri direkt ışınlayıp sadece çalışmaya başlamıyoruz. Önce nasıl malzeme almaya gidiyoruz ya da malzeme bir şekilde geliyor ama daha gerçekçi olması için simülasyon oyunu olduğu için sonuçta bu işin de yapılması gerekiyor. Onun için yüklüyoruz, makinelerimizi getiriyoruz. Yine aynı şekilde yükleyip malzemelerimizi getiriyoruz satın alıp. Yani bizim oyun tarzımız da bu şekilde arkadaşlar.
Yani bu şekilde daha çok eğleniyoruz abi.
Evet. Yoksa direkt her şeyi ışınlayıp sadece çalışarak o da belli bir yerden sonra sıkar. Işınlanıyoruz, ışınlanmıyor değiliz. Mecbur kaldığımız zaman ışınlanıyoruz ama onu minimum seviyede yapmaya çalışıyoruz.
Çıkacağım oradan.
Ben de artık yandan yandan devam edeyim.
İbrahim, senin sağ tarafındaki yükseltiyi alacağım dostum ben.
Herkes karınca gibi çalışıyor. Bir, biri bir yere, biri bir yere.
İşimizi aşkla yapıyoruz.
Evet.
Stadyum hangi takımın abi? Kim için yapıyorduk?
Nasıl? Bu stadyumu mu?
Hangi takımın olacak?
He. Hiç bilmiyorum ya. Sanki köprünün üzerinde bir şey yazıyordu ama hatırlamıyorum. Yaptığımız köprünün üzerinde bir şey yazıyordu ama belki orada yazıyor olabilir tabii.
Az kaldı.
Evet, son yüzde iki.
Şöyle ince yerler neresi var? Burası kalmış biraz. Sanırım şuraya da alırsam yüzde yüz olacak gibi.
Hadi bakalım.
<clears throat> Yetmedi o toprak.
<laughs> Uğraşıyormuşuz, uğraşıyormuşuz. yüzde yüz yapamıyormuşuz. Evet.
İşte budur.
Beyler, araçlarımızı şöyle alan dışına çıkaralım. Bölümümüzü tamamlayalım. Başladığımız yere çıkaralım beyler yine araçları. Park edelim oraya aynı şekilde. Hatta
Ben şuradan şöyle atlayarak geçiyorum.
of Nezi uçuyorsun var ya, uçarak gidiyorsun. Sanki rally pilotu gibi. Böyle bırakalım hatta.
Benim loderim kaldı orada.
Loderi de al.
Evet, hendek kazısı.
Evet, ekskavatörlük işimiz var. Yine minimum üç dört kişi de girebiliriz buraya. Herkes bir şeyden girse şöyle uzunlamasına. bir, iki, üç, dört tane.
Evet, tam dört kişilik iş var burada.
Artık bir sonraki bölümde bakacağız. Şöyle İbrahim'in aracının önünde bitirelim. Beyler elinize emeğinize sağlık diyorum. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir iş çıkardık yine. Ee, o zaman ne diyoruz? YouTube'dan izleyen arkadaşlar eğer abone değilse abone olurlarsa seviniriz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakın bizi sevindirmek için İbrahim'in oynadığı gibi şu anda bizi sevindirmek için <laughs> be- beğenip paylaşın videolarımızı. Abone olun lütfen. Ee, videoda ne diyoruz? Diğer sosyal medya mecralarının linkleri de videomuzun açıklama kısmında mevcut. Ee, girip takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bu bölümlük bu kadar diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.